Merhabalar sevgili çocuklar. Beşinci ve en zevkli ünitemiz, yani Colors, renkler ünitemize geldik. Şimdi bu ünitedeki kelimelerin okunuşlarına gelin hep beraber bir bakalım. Green, yeşil. Blue, mavi. Black, siyah. Brown, kahverengi. Pink, pembe. Orange, turuncu. Red, kırmızı. Purple, mor. Yellow, sarı. White, beyaz. Grey, gri. Like, sevmek. Don't like, sevmemek. What color? Ne renk? Evet sevgili çocuklar, kelimelerimizin okunuşları bu şekilde. Tekrar tekrar videomuzu izleyelim. Hoşça kalın.